Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Çok iyisin be. Rumble geliyor çünkü biliyorsun. Çok iyisin. Valla ben de aksatmadan yayınlarımı yapmak falan istiyorum böyle. Bazı yayınlar var. Bir aksilik olmazsa Perşembe günü Royal Rumble simülasyonu düşünüyorum. Cuma günü Enzomania zaten Royal Rumble off. Cumartesi günü gece her bu saydığım yayının gündüzünde de benim işim var çok hem de. Şunları atlatırsak müthiş geçecek biliyorsunuz değil mi her şey. Neyse. Şimdi gelin isterseniz sizlerle birkaç tane gündem maddesi vardı. Üç tanesini seçtim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesine bahsedecektim. Diğer ikisini de şey yapayım dedim. Konuşmam gerekiyor bence önemli şeyler. Hadi gelin birazcık şunlara bakalım. Siz de böyle mini bir gündem videosu gibi bir şey yapalım. Sadece üç haberden oluşan. <laughs> Şimdi bir tanesi bana göre şimdi hani önemli bir tane var. Onu en sona saklayacağım. Undertaker tam olarak şu şeyle. Şimdi bunu da hatırlıyorsanız Raw'ın otuzuncu yıl özel bölümünde Undertaker'la Bray Wyatt'ın çok tatlı bir segmenti vardı. L A Knight'ı işte Undertaker asisti yaptı. Bitirici vuruşu da Wyatt yapmıştı. Şimdi zaten baktığınız zaman bir devrin adamı günümüzün adamına bir nevi el verme durumudur bu. Bayrak teslimi, passing the torch muhabbeti işte. Önemli bir detaydır bu. Undertaker kulağına fısıldadı tabii bir şey. Şu an hala ne fısıldadığını bilmiyoruz. Bazı kişiler diyorlar ki işte neyse tamam. Onun ben shorts yapmıştım artık izlerseniz izlemediyseniz de. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili Undertaker şunu demiş. Hadi hemen Türkçesini de çevireyim. Yani şey için direkt çevirmek zorunda kalmayayım falan diyeceğim de bir şey yok zaten bunda. Moments define this industry. Bu endüstriyi işte tanımlayan anlar. This one was special. Bu çok özeldi abi. Bu gerçekten özeldi demiş. Bunu Undertaker söylemiş bir de bakın. Undertaker bu buraların sefiri abi, tamam mı? Undertaker güreş dünyasının en top seviye adamı varsa iki üç tane, ha onlardan bir tanesi zaten. Her zaman buradaydı. Her zaman bir şeyler yaptı. Hala geliyor. Bakın daha geçen gün yine geldi, bunları yaptı. Undertaker'a saygım herhalde bir güreşçi olan en büyük saygım Undertaker olan saygıdır. Net bir şekilde. Çünkü herkesi sayabilirsiniz. En sevdiğim güreşçi de dahil. Saygı noktasında valla Undertaker Sting iki olur herhalde. Bana öyle gibi geliyor. Bu bir ikiler bunlar gibi benim için. Çok önemli bir andı. Bununla ilgili Undertaker bunu söylemiş ve Wyatt da şunu söylemiş. Hadi bunu çevireyim direkt. O kim ben de size? Tek tek çevirmek zorunda kalmayayım. Direkt anlık çünkü. Wyatt da bunu demiş ki bu an benim için bir ömür boyu sürecek fedakarlıkları haklı çıkardı demiş. Benzersizliğime bir hastalıkmış gibi davranan bir ömür boyu insan. Ya bu birazcık tabii şey olmuş. Uniqueness demiş. Gerçekten uniqueness şöyle bir şey. Gerçekten Wyatt harbiden unique bir adam. Yani benzersiz, eşi benzeri olmayan abi. Böyle bir adam ki keza Undertaker da aynıydı. Belki de bakarsanız biri bir devrin, biri de diğer devrin zaten olayı gibi duruyor.
Adamları gibi duruyorlar. İşte buna bir hastalıkmış gibi bakanları yanılttı falan diyor böyle. Bak bu aslında çok derin bir şey de olabilir bu arada. Çünkü belki de Wyatt'ın çocukluğundan kalan bir şey vardır. Wyatt'ın inanılmaz bir hayal gücü var bu arada. Ve bu hayal gücü belki de demek ki hastalık gibi görüldü. Dalga geçildi belki de onunla gençken. Zorbalık gördü. Ve sonuçta geldiği noktada sen tarihin belki de en büyük adamı Undertaker'la böyle bu anı yaşıyorsun bak. Hiçbir şey yok, sadece bu an var, tamam mı? Muazzam ya. Harikulade bir şey. Tüm kötü zamanlar boyunca kendimi asla kimsenin anlatısına uyacak şekilde değiştirmedim. Helal olsun sana. Ben de öyleyim abi. Başkaları bilmem ne. Hayatınızdaki insan için evet değişebilirsiniz minimal şeyler ki zaten seni sen için olan o, o, sen olduğun için sever zaten insanlar. Arkadaşların, eşin, sevgilin, anan, baban kim varsa yani. Anan, baban. <laughs> Niye böyle oldu lan? Bu adam benim ba... İşte öyle yani. Bak adam da değişmemiş. I'm proud of that. Bununla gurur duyuyorum. Thank you Taker demiş bir de. Helal olsun be. Teşekkürler Taker demiş. Önemli abi. Şimdi bunlardan bahsettik. Bunları kapatalım. Şimdi Bloodline'da biliyorsunuz ki Steel Cage maçı vardı. Becky Lynch ile Bayley'nin Steel Cage maçı. Ve maç olmadı aslında. Maçı vardı demek yanlış olur. Maç olmadı. Maç yarıda kaldı çünkü Damage Control saldırdı Becky ve gerçekten gecenin en sevmediğim hani iki şey vardı. Net bir şekilde böyle iki şeyi sevmedim. Ve bunlardan bir tanesi kesinlikle buydu. Bu maçı izlememiz lazımdı. Becky Lynch ile Bayley'nin Steel Cage maçı büyük bir pay-per-view'da ana kemer maçıdır abi. Raw kadınlar, Smackdown kadınlar kemeri fark etmez. Tam böyle bir maçtır abi. Ve bunu izleyemedik. Neden? İşte suçlamanız gereken kişiler anında burada yazıyor burada da. The Bloodline is to blame for W W E pulling Raw thirties Cage Match. Oradaki cage maçının kaldırılmasında suçlamanız gereken kişiler Bloodline dediler. Çünkü çok uzun süre segmentleri çok uzun sürdüğü için o maalesef saatten kısmak zorunda kaldılar ve yani niye Becky ile <laughs> ya abi bak, niye Becky ile Bayley'nin Steel Cage maçını kaldırıyorsunuz? Niye? Duyurulan maçı niye kaldırmadılar gerçi de. Öyle bir hikaye yaptılar yani. Niye böyle yapıyorsunuz? <coughs> Ya Bianca ile Sonya'nın maçı çok mu önemliydi mesela? Bianca ile Sonya'nın maçının uzunluğu kadar bize Steel Cage maçı verseniz şu an burada herkes mutluydu. Belki o şova sekiz verenler dokuz verecekti. Belki yedi verenler sekiz verecekti. dokuz veren on verecekti belki. Vermezdi onu da. Değil mi? Yanlış işte bak. Yanlış bir karardı bence. Kesinlikle bana kalsa bir tanesi kaldırılacaksa Bianca ile Sonya'nın çok gereksiz bir maçı vardı. Gerçekten gereksizdi. Yap, yapılması gerekiyordu ama işte Bloodline segmenti uzun sürdüğü için de böyle olmuş. Şimdi üçüncü ve önemli habere geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar W W E iki K yirmi üç bin üç yüz lira bayılacağız. bin üç yüz Junior. Tam bu espriyi de yapmak istemiyordum ama yapmak zorundayım. Ne zaman bin üç yüz duysam bu geliyor aklıma. bin üç yüz e, liradan başlıyor fiyatı. Konsolda. P C'de bilmiyorum nedir durumu.
Bizim için hayırlısı olsun. Öyle. İşte bağış linki aşağıda arkadaşlar. <laughs> bin üç yüz lira oğlum. Sıkıntı yok ya, ben zaten alacağım bir şekilde. Benim işim bu sonuçta. Sizlere bunu sunmak istiyorum yani. Benim bir sponsorum falan da olmadığı için kendim bunu halledeceğim. E siz zaten bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Showcase iki K yirmi üçün Showcase'i John Cena olacağı zaten duyurulmuştu. Ve şimdi de maçları açıklanmış arkadaşlar. Maçlar gelmiş. Şimdi bu sefer ilginç bir şey var. Ne oluyor lan? Bu sefer ilginç bir şey var. John Cena'nın kaybettiği maçlar oynanacak abi. Yani diyorsunuz ki gerçekten never give up. Evet, bütün hepsini kaz- şey yapın değil mi? Kaybettiklerini kazandırın. Adam hiç maç kaybetmemiş olsun. Şimdi duyurulan maçlardan bir tanesi istediğim maçtı bu arada. John Cena ile Kurt Angle'ın debut maçı işte. Şimdi bunu kazandıracağız arkadaşlar John Cena. <laughs> John Cena, Rob Van Dam, E C W, bak E C W One Night Stand iki bin altının olayı olmaz. John Cena'yı kazandırtamayız. Abi olmaz çünkü if Cena wins we riot ya. Bak bunu yapmamışlarsa yazıklar olsun. Bak oyunu düşünen kişi bunu yapmamışsa yazıklar olsun abi. Kişiler. Çünkü orada E C W One Night Stand iki bin altıda If Cena wins we riot yazıyordu. Burada yazıyordu pankart, gördünüz hepiniz. Şimdi siz Cena'yı kazandıracaksınız hepiniz, ben de oynayacağım oyunu. Cena'yı kazandırdı, ne olacak? Hepsinin aşağı inmesi lazım. Bu hikayeyi yapmazsanız yazıklar olsun size. Herkes riot çıkarması lazım orada. İsyan çıkarması lazım, anladınız mı? Yazıklar olsun yapmazsanız. John Cena Batista Summerslam iki bin sekiz var. Tamam, yendin geçti. Cena Rock var mesela. İlk maçı. Kazandırın ki Once in a Lifetime kalsın. İkincisi olmasın, anladınız mı? Kazandırın ki öyle kalsın. <laughs> John Cena Undertaker WrestleMania otuz dört. Çok gereksiz bir maç. Çok gereksiz bunu koymanız. Niye Undertaker'ı yen- yeneceğiz ki? Ya değişik, neyse. Bir dakika. How many matches defeated man who will never give up. Aynen işte onu kazandıracağız hepsini. Kaybeden maçları Roman Reigns, John Cena Summerslam iki bin yirmi bir. Güncel bir maç. Yakın tarihte bir maç. Ama hadi onu da kazandık. Şimdi bunlar da duyurulmayanlar ama sanki trailer'da olduğu yönünde. Oh. İyi tamam. Kaz tamam tamam. Kazandıklarını oynamadığımız için en azından WrestleMania yirmi iki Triple H'i S T F'le pes ettirmek zorunda kalmayacağım. Devam edelim. Night of Champions iki bin sekiz benim tip görünüş olarak Triple H'i en beğendiğim andır işte. Night of Champions iki bin sekiz bronz ten, saçlar şey, ciddi bakış. Mutlaka izleyin. Bunu zaten görüntüsü de olacak oyunda oynarız yani. Triple H'i maalesef yenmek zorunda <laughs> kalacağız. John Cena Triple H Night of Champions iki bin sekiz. John Cena Brock Lesnar Summerslam iki bin on dört. Abi ağzını kırmıştı senin Brock Lesnar. Şimdi yen-, yeneceğiz mi biz Brock Lesnar'ı yani? John Cena A J Styles kesinlikle görmek istediğim maçlardan biriydi. Summerslam iki bin on altı. Daha tabii devamında gelecek yönünde bir şeyler var. Yani şimdilik işte bu altı maç şunlar da olabilir deniyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim? Siz hype'da mısınız ya W W E iki K yirmi üçe? Bir de zaten Steam'de doksan doksan liraya çıkmazsa Oyun alanların sayısı Türkiye'de çok az olabilir. Artık bizden izlersiniz, biz de güreşi seçeriz, oynarız, beraber eğleniriz ya en kötü ihtimal. Vallahi öyle yaparız. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa ya yarın ya da cuma gününe Royal Rumble tahmin videosu da gelecek. Onu da yapacağız. Ee, eğer yapabilirsem, aksat, tam aksatmazsam olursa Perşembe, Cuma, Cumartesi de gece zaten üç gün yayın yapma planım var. İlki Perşembe günü Royal Rumble simülasyonu biraz zor olabilir benim için. Sonra yani bir iptal edebilirsem anca o olur, iptal etmem gereken bir şey olsa, çünkü çok zor şu aralar. Cuma günü zaten Enzomania var. Cumartesi de gece Royal Rumble izleyeceğiz. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.